Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'daki güncellemeyi tanıtsam size. İlk öncelikle geliyoruz. Yeni malzeme falan gelmemiş arkadaşlar. Araba hiçbir şey gelmemiş. Araba falan hiçbir şey gelmemiş. E, eşya gelmiş. Ondan sonra size söyleyeceğim. Bunu size söyleyeceğim. Mük bir eşya gelmiş arkadaşlar. Bir de metro gelmiş. Bakın. Şu an şehirdeyiz. Bakın. Su bölgelere oturmamız lazım. Bakın. Burada ağaçlar var. Ağaçları görüyoruz. Bakın. E, ağaçlar dediği de burası. Yani arkadaşlar oyun şöyle demek istemiş. Kolay bir şeyi yapalım demek istemiş. Yani her yere böyle yürüyerek gitmek zorunda kalmayalım demiş. Kral yerine. Kral yeri de arkadaşlar. Şey arkadaşlar ya, evlerin olduğu yer. Neden kral yeri demişler onu da söyleyeyim. Bakın çünkü bakın burada e, sekiz yüz Robux'luk ev ev gamerası olduğu için demişler diyorum. Sıradaki ve son yerimiz. Ben burayı gördüm. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi buraya açılıyor. İyice bir dolaşmak istiyorum yani, böyle çok şey var mı? Bu arada arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Bakın. Bakın ilaç gelmiş. Ama bu böyle ha, bu hareketi yapmıyor. Bakın arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. Onun şeyinde başka bir şey değil yok. Neden böyle şey oluyor?
Bakıyorum. Hala bir değişiklik yok. Sadece metro gelmiş arkadaşlar. Bir de bir de şurada doğma yeri değişmiş. Bu arada oyunda Ruslar var. Tek o kadar. Bir de yeni bir eşya gelmiş şöyle. O yüzden videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.